Herkese merhaba. Bugün hamsi tava yapıyoruz. Hamsilerimizi güzelce temizledik, yıkadık. Mısır ununa buladık. Mısır ununu önceden tuzladık, hamsinin üzerine dökmüyoruz. Tavamıza, tavamızı da yağladık dibini. Şimdi bu şekilde güzel güzel dizeceğiz. Daha sonra kapağını kapatıp pişireceğiz. Pişmiş halinde sizinle mutlaka paylaşacağım. Dizme işlemimizi tamamladık. Tabii çok muntazam olmadı. İlk kez yapıyorum ben bu şeyi. Normalde yağda kızartıyordum. Şimdi birazcık da hamsimizin üzerini yağlayacağız. Ters düz yaptığımızda o kısmı da yağlansın diye. Bu kadar yeterli. Çok yağlı olmasına da gerek yok. Çünkü ters düz yapacağız. Şimdi kapağını kapatacağız. Güzelce. Ocağın büyük gözünde pişireceğiz. Tavayı da ilk kez deniyorum bu arada. Şöyle tavamız kilitlenecek şekilde şöyle olacak. Bunu ocağa koyacağız. Tersini çevirdiğimde tekrar sizlerle paylaşacağım. Balığın yanına da kuru biber cipsi yaptık. Bunlar geçen sene kuruttuğumuz biberler. Bunları hiç e, ıslamadan, yumuşatmadan sadece yağda tereyağıyla zeytinyağı karışık birazcık çevirdim. Bayağı çıtır çıtır oldu bu. Sesi duyuyorsunuz. Tuzlayınca biber cipsi oluyor. Ben balığın yanında çok seviyorum bunu. Bence siz de çok seveceksiniz. Hatta biranın yanında da çok güzel oluyor. Evet, tam üç dakika sonra açtık kapağımızı. Biz tabii tam açtık ocağımızı. Böyle altınlar gibi kızarmış. Şimdi diğer tarafını kızartıyoruz. Size göstermek için açtım. Şimdi tekrar kapağımızı kapatacağız. Daha kızarmış seviyorsanız birkaç dakika daha fazla tutabilirsiniz. Ama üç dört dakikada oluyor bir yüzü. Hepinize afiyet olsun.